Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Edit Reis'in videolarına tepki videosu çekeceğiz. Bakalım nasıl videolar, onları izleyeceğiz. Bu siyasetle ilgili videolar yapmış, komik montajlı, onlara bakacağız. Bu arada bu videoda kesinlikle hiçbir partiyle alay etmiyorum. Kesinlikle eğlence amaçlıdır. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk videomuza başlıyoruz.
Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı. Kemal bana hiç inanmadı.
Pepe'nin Pepe diye bir çizgi film vardı. <laughs> Onu yapmış. Ama gayet güzel olmuş ha.
Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı. Kemal bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım Bay Kemal'i. Oysa istemeden kırmıştım
Şu an gülmeyi çok istiyorum ama bir yandan da videoyu görürler bana ceza atarlar diye korkuyorum ama <laughs> kusura bakmayın da çok güzel olmuş ya.
Bay Kemal'i. Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni.
Bu güzel olmuş. Bu videoya 10 üzerinden 10 veriyorum. Ellerine sağlık Edit Reis. Buradan da selamlar. Şimdi ben diğer videolarına bakıp geleceğim. Şimdi Semin Cenk'in şarkısı olan Pişman Değilim şarkısına bir edit yapılmış. Ona da bir bakalım.
Hiç pişman.
Bir saniye dur. Bir şey fark ettin mi? Burada Label C5'in kapak fotoğrafını kullanmışlar. Acaba öyle bir video var mı? Dur bakacağım ben.
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmaktan. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmandan. Bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an gideceksin sanmaktan. Kaçamam ben. Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmaktan. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmandan. Bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an gideceksin sanmaktan. Kaçamam ben.
Her şey yalandı, bir can kaldı. Verecek sana tövbesi olmayan günahkardı. Yeri olmayan hiç sanmıyorum atar mıydın? Adım adım hatırladım, bir sen vardın, beni bana mahkum edip bıraktın.
Bu adam bunları nasıl yapıyor ya? Ama çok güzel yapıyor. Vallahi ellerine kollarına sağlık. Evet arkadaşlar, asıl izlemek istediğim videoyu buldum. Label C5. Hadi bakalım.
Kendine gelsen biraz daha. Bahçeli baba son virajda, bazen mahalle bazen de plajda kafam ütüledi konuşuyor silahlar.
Mercedes yeşil içindeki tanka senin kaldı pil. Ben de batar ya mahalle karışı biraz kendini tan var okyanusa süremeyip kumlara batan var.
Salla elindeki zarları, bense çoktan tanımıştım amca. Büyük valla takı verdim sana sanıyorum gözlerinden konuşan o kanı.
Anlatmazsam sen biz severiz zaten. Yürüyorum taraflara arkamda alem toplanmış gülü kurumuş zaten yoklar cevabı alacak.
Koltuklar arabada gaz pedal oldu attım yakaladım ay kefal sana kötü gelen bana baba denk atar bakarım aleme ayı baba fark atar sözlerin felaket resmen foto bebek seninle ben çekmem foto kesilir sesi direkt öterse horoz fulledi bu tavana yandı horozlar arabada gaz pedal oldu attım yakaladım ay kefal sana kötü gelen bana baba denk atar bakarım aleme ayı baba fark atar sözlerin felaket resmen foto bebek seninle ben çekmem foto kesilir sesi direkt öterse horoz fulledi bu tavana yandı horoz.
Oğlum bu insanlar neler yapıyor ya? Çok iyi, çok iyi. Hadi son iki video daha izleyelim, ondan sonra videoyu bitirelim. Bu kadar <laughs> şamata yeter. Evet arkadaşlar, şimdi Enes Batur'un Ayaz şarkısına bir video yapılmış. Hadi ona bakalım bir de.
Hayat vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elinde kalanları solup gider benliğimiz belki kadın.
Çok güzel yapıyor ya.
Hayat vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın kalk.
Gülüm koşu, gülüm koşu. Yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat rengimi bozar. Özlemin canımı yakar. Ah,
Enes Batur bu videoyu gördü mü acaba? <laughs> Görmediyse de onu etiketleyip paylaşacağım.
hikayeler var, hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durmaz canım, hasretim zarar. Ömrüme kalan. Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıplar. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz erkek kadın. Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıplar. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Gerçekten 10 numara bir çalışma. Dur abi, şu i butonda bir video gördüydüm. Allah belanı. Yanlış yere bastım. Dur, i buton nerede? Ha bu tamam. Onu bulup geleyim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet, bu sefer de çok sevdim. Yalan Oldu şarkısına edit yapmış. Onu da bakalım. Ondan sonra bu videoyu burada sonlandıralım.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu, zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu, zalim geceler.
Geceler, geceler, yıktı geceler. Geceler, geceler, geceler. Umudum gecem,
Gecemde gündüz oldu demir asfaltlar. Dört duvar oldu demirde kapılar. Dört duvar oldu. Sayamadım. Vallahi billahi seneler oldu, oldu, oldu.
Çok sene
Oldu.
Geceler, geceler, yıktı geceler. Geceler, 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 yıktı geceler. Geceler, geceler, geceler.
Uykular haram oldu, gençliğim.
Bunu 10 üzerinden 7 veririm. Bunu beğenmedim çünkü fazla. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Gayet güzel bir videolar vardı. Beğendim şahsen. Yani burada gülmemin amacı mizah amaçlıdır. Kimse ciddiye almasın. Yoksa ben hiçbir şeyle asla alay etmem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.